Evet, Ertan Başkan'la Aliağa Çağlar Kaptan'a gidiyoruz. Nasipteyse bugün gece avı. Kaptan orada. Teknesi yanaşık.
Ayhan abi olsa sizin denizi koklardı, yok kokusunu.
Ayhan abim bir tane ya. Kokusundan, havasından bilirdi balık var yok. Bir dahaki sefer inşallah.
Bak burada balık yoksa oraya gider karagöze patlatır geçeriz derdi.
<laughs> Bir dahaki sefer inşallah birlikte.
İnşallah inşallah.
Evet. Evet. Aliağa Liman Başkanlığı'ndayız arkadaşlar. Buradan kalkacak akşam. Gemiden, tekneden tekrar size yayın yapacağız. Evet arkadaşlar, limana geldik. Şimdi Ertan Başkan'la birer çay içiyoruz. Kaptanımız Çağlar Kaptan'ı bekliyoruz. Teknemiz burada.
Ben de gruba yazıyorum ha.
Gruptan da haberleşiyoruz. Selamlarını ileten, bayram dileklerini ileten herkese biz de bayramını kutluyor. Teşekkür ediyoruz. Güzel bir gece geçsin, keyifli olsun. Amaç burada iyi vakit geçirmek. Ertan Başkan'la birlikte güzel, keyifli olsun.
Mutlu bayramlar. Bayramın üçüncü gününden, son gününden değil mi?
Mutlu bayramlar olsun. Evet. Yo, bir gün daha var, yarınımız da son gün.
Yarın daha var, doğru.
Üçüncü günümüzdeyiz.
Nöbetlerden günleri karıştırdık.
Tabii. Çalışıyoruz bakın arkadaşlar. Biz de bugün geceye ancak fırsat bulduk. Allah çalışan herkesin işlerine rast getirsin. Hayırlı bayramlar olsun. Bize bu gece güzel balık avı olsun.
Amin, Allah razı olsun.
Hadi herkese selamlar. Allah'a emanet olun. Şimdiden oltası suda olan herkese rast gelsin. Görüşmek üzere. Hadi başkanım.
Burayı kes artık birader.
Evet arkadaşlar. Hep birlikte rast gelsin. Kaptan geliyor. Çıkış yapacağız.
Bakabiliriz abi.
Hadi bakalım. Herkese rast gelsin. Arkadaşlar, gençler.
Eyvallah abi. Eyvallah.
Rast gelsin.
Eyvallah abi. Eyvallah.
Kaptanım hoş geldin. Oo, buzlara bak.
Eyvallah, hoş bulduk abi.
Hadi bakalım.
Aldık buzumuzu.
Oh, harika. Tedarik.
Hoş geldin Bülent abi.
Yol açalım şuradan.
Eyvallah, hoş geldiniz abiler.
Tamam.
Arkadaşlar merhaba. Bildiğiniz gibi her turda kalabalık turlarda mutlaka bir tane teknede animatör, yani teknenin gevezesi mutlaka olur. Bu teknede de mevcut. Saygılar.
Haydi bakalım rast gelsin kaptan.
Evet. Rast gelsin. Gidiyoruz bakalım. Gece avı. İnşallah yine güzel balıklar alacağız.
İnşallah.
Dün gece avımız da çok keyifli geçti. Güzel mercanlar, karagözler aldık.
Bugün şanslısınız baba, çift kaptan geliyor.
Aynen. Çift kaptan bonuslu.
Oh.
<laughs> Aynen.
Çifter çifter de alacağız inşallah.
Aynen, aynen. Adam.
Adamsın nokta.
Adam. Nokta.
Buradan selamlar.
Atadan saygılı. İlker kaptanım, sana da selam olsun buradan. İlker Akyol abim. Dikili'den gezi turları.
Oraya çok selamlar.
Aynen. Selamlar.
Murat'la birlikte güzel bir ortam yapmış. Helal hoş olsun.
Aynen, aynen, aynen.
Nokta. Adam yani gerçekten.
Aynen. Adamdır. Adamdır.
Murat abi de serbestler, Murat abiye de selamlar buradan. Murat Kaptan.
Hadi bakalım. Allah kolaylık versin. Gençler rast gelsin. Manzara çok güzel. Geliyor dedi. Bakalım kardeşim. İlk balığı sen mi alıyorsun? Oo. Ey maşallah. Maşallah işte bu. Çağlar.
Ne geldi?
Mercan'a bak.
Versene telefonu benim. Ya ne dedim ama yaparsa dedim takoz yapar.
Vallahi.
Harbiden ne yapar? Versene oradan benim telefonu.
Haydi.
Ver çekelim. Ver ver.
Görüyorsunuz arkadaşlar maşallah. Tebrik ederim.
Ver. Sünlesene mi abi?
Yok ya Mahmut.
Mamun. Tebrikler. Hadi bakalım. Kırmızı gelmiş. Rast gelsin. Tebrikler. Allah gidecek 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 oradan gidiyor.
Senin nasibin değilmiş o, bana geldi.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Güzel kardeşim geliyor dedi. Bakıyoruz. Oo. Güzel. Eh maşallah. Güzel.
Da şöyle yapalım. Hadi tebrik ederiz. Rast gelsin, bir şöyle bakalım. Hadi balığa da ha. Hadi tebrikler. Gel.
Müsaade et bana.
He? Burada sende de mi var? Sende de mi var?
Canavar var.
Burada da var. Bastı bastı burayı. Hadi maşallah. Evet. Geldim. Geldim.
Hoppa!
Maşallah.
Bu ne?
Maşallah kardeşim.
Maşallah yakışıklıya.
Görelim şöyle birader.
Ne o Özgür?
Hadi maşallah.
İçeri doğru al da ha. Tebrikler. Mercan mercan.
Maşallah çok güzel.
Geldim. Abi geçiyorum ben de. Ha, dur. Güzel geliyor, güzel. Oo, aynaya bak. Harikasın. Hadi bir seferde. Maşallah maşallah.
Bir görelim abi. Ey maşallah. Takozlar, takozlar, takozlar.
Kaptanım mera bomba. Herkes alıyor hadi.
Hadi bereketli olsun. Çok güzel.
Oltalar boş kalmasın maşallah.
Hadi maşallah.
Bakalım abi. Çağlar Kaptan farkıyla. Bir de Önder Kaptan değil mi?
Aynen baba.
Önder Kaptanımla birlikte.
Aynen aynen. Çok güzel.
Hadi elinize sağlık. Afiyet olsun.
Maşallah.
Maşallah. Sırada biz de varız. Hadi başkan geliyor mu?
Özgür güzel mi ya? Yok abi ya.
Gelecek gelecek. Haydi bakalım rast gelsin.
Nasıl o sağlam mıydı?
İki tane kocaman ya.
Arkadaşlar bul karayı al parayı. İlla düşürürsün birilerine.
Karagöz. İyi boy. Güzel, Karagöz de geldi.
Hadi bakalım.
Ertan Başkan Karagöz'den. Rast gelsin.
Abi teknenin en büyük balığını yakaladım şu an. Teknenin en büyük balığı mı?
Kaptan arkanda olunca gelir balık, merak etme.
Kaptan her zaman arkanızda.
Evet.
<laughs> Hadi rast gelsin, bereketli olsun başkan.
Abi ne yapar bu solucan?
Bu sesler çıkmayacak değil mi?
He.
Muhabbetler çıkmasın abi, müzik koy.
Teknik sakin gelmiyor.
Underground.
Ya zaten arkadan telif yeriz baksana bizi. Ey maşallah güzel.
Al içeri.
Hey maşallah güzel.
Hadi tebrikler. Arka taraf devam.
Diyoruz biz.
Değil mi?
Tabii. <laughs>
Bipleriz buraya. <laughs>
Her
Haydi bakalım. Yakışıklıdan tekrar geliyor.
Al yukarı, al yukarı. Güzel mercan getir.
Güzel.
güzel. Güzel.
Evet bir göster bakalım. Abi de he.
Göster bakalım abileri. <laughs>
<laughs> O tutuyor, o yakalıyor, o da çıkartıyor bak.
Ya.
Maşallah.
Ekip işi. Baba oğul böyle.
Ha, tebrikler.
Teşekkür ederiz.
Bakalım şöyle bir göster bakalım. Ey maşallah, işte görüyorsunuz.
Atıyoruz abi için.
Hadi tebrikler, afiyet olsun.
Sağ ol.
Bizim enişte de
Bakalım.
1000 lira.
Kokacak abi, saldık gibi. Yok.
Tabii tabii. Onları
Nasıl? Saldı mı?
Yok abi.
Var.
Paraları alıştırdım ama
Büyük bir mercan değil yani. Gene aynı.
fena patladı.
Oo güzel.
Ulan nasıl bir beden bu böyle, baksana balığı içeri alana kadar balık suda duruyor birader, bedenin uzunluğuna bak.
Güzel güzel. Karagöz.
Ama geliyor işte vallahi. Tebrikler başkan.
Eyvallah.
Haydi bakalım rast gelsin. Bunu şey yap da gönderelim.
Senin muhabbet.
Sen gönder. Telefondayız.
Hadi bakalım, telefonda mısın?
Hadi tebrikler, afiyet olsun.
Eyvallah, sağ ol birader.
bir gün inşallah gelin bizim menüyü görün.
Evet.
Güveçte kokoreçe başlıyoruz birader.
Trendyol reklamı yapmıyoruz. Sponsor değil.
Allah Allah.
Aksiyon güzel.
Tamam.
Alaya servisiniz var mı?
Güveçleri falan aldık.
Aha yılan balığı.
Mıgrı geldi, mıgrı. Olsun, al içeri.
Mıngri. O yalnız şey giriyor.
O ne ya?
Güzel.
Yok.
Müren mi lan o?
Haydi bakalım. Rast gelsin.
Yılan mı müren mi?
Mıngri mıngri.
He?
Mıngri.
Mıngri.
Gelir değil mi o?
Yılan yılan yılan. Bülent abi geliyor mu?
Bülent abim kareli gömlekten geliyor.
Evet. Geliyor, gelmekte olan.
Tebrik ederiz. Haydi bakalım rast gelsin.
Hadi bakalım.
Aa maşallah.
Hoppa, güzellik. Ey maşallah. Ey maşallah.
Tebrik ederiz.
Çok güzel. 10 numara 5 yıldız.
Afiyet olsun.
Erkan Bey.
Öyle mercan mı olur ya?
Maşallah.
Tam ölmüyorum.
Tam kapattık, kameraya geldi.
Ya.
Tebrikler. Of of.
Hadi maşallah.
Arkadaşlar küçük iğne sülünez.
Çok güzel. Heh, profesör oldu, akıl veriyor.
Haberiniz olsun. <laughs>
<laughs>
Hadi rast gelsin.
Güzel. Hadi maşallah abi.
Bereketli olsun.
Mustafa çekti mi Mustafa?
Maşallah.
Sigara var ama olsun şuradan.
Abi çekildi. Bizim belli balık durumumuz.
Gelmiş.
O kadar mercan tuttuk, çekmedim kopya.
Hadi bakalım. Rast gelsin. Evet, tebrikler. Telif yemeyelim. Evet, Çağlar Kaptan teknesinden. Yani şöyle görelim.
Takozlara devam.
Bir bak istersen poz da alayım.
Ne?
Güzel. Hadi rast gelsin. Bereketli olsun. Yağız kardeş alıyor.
Evet. Geliyor.
Herkese bir laf olsa
Hoppa birader.
Güzel.
Evet.
Hadi bakalım. Tebrikler.
Maşallah.
Ben de aldım.
Hadi bakalım. Tebrikler, rast gelsin.
Yeah.
Evet. Ertan Başkan.
Ertan Başkan gidecek, balık kaçacak şimdi birader.
Aman demiyoruz.
Hadi bakalım. Tabii tabii.
Bekliyoruz. Bakalım ne geliyor.
Gofret.
Gopez.
Ulan
Ben değil, o çekiyor ya.
sen niye çekiyorsun ya? Yazıklar olsun. İnanmayın. Hoppa. Aynen.
Maşallah.
Fena değil. Al baba.
Maşallah. Dast ortalığı.
Çok güzel. Aynen.
Nasıl bir ister?
Fena. Ne gibi ya? Orta.
Hadi tebrikler.
Ortadan mı aldın birader? Ortada.
Maşallah.
Tabii.
5 kulaç.
Güzel güzel.
Tebrikler. Hadi afiyet olsun. Neymiş? Mercan.
Mercan.
Hadi bakalım.
Fal gibi mi bu? Fal gibi değil mi?
Yani.
Normal mercan.
Normal normal. Güzel. Tebrik ederiz. Afiyet olsun. Hadi bakalım.
Nefes.
Hadi bakalım. Kolay gelsin. Sabahın son saatleri bir tane kar.
Ama nasıl olduğunu anladım bak.
<laughs> Hatıra kalsın bari. Tam yüzgeçten çalmış ya. Evet, geceyi bitirdik. Toparlanıyoruz. Limana dönüş. Tüm arkadaşlara rast gelsin dedik. Bereketli olsun. Herkese afiyet olsun.